Yıldız TV'den herkese merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar sunuyoruz sevgili izleyenler. Bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bu programımızı Çağlayan mahallemizden, Trabzon Çağlayan mahallesinden gerçekleştiriyoruz. Ve malum muhtar adaylarıyla programlarımız devam ediyor. Bazen belediye başkan adaylarıyla ve şu anda yanımızda olan Nihat Bey, mahalle muhtar adayı. Eskiden bu merkez, yani Çağlayan merkezinde muhtarlık yapmış bir abimiz. Kendisine öncelikle bir merhabalar diyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Siz de hoş geldiniz, biz de hoş geldik.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Nasıl, keyifleri iyi mi?
İyi, Allah'a şükür.
Çalışmalar başladı, devam ediyor ama öncelikle bir özgeçmiş.
Çalışmalarımız devam ediyor. Önce ben Çağlayan'da 1986 yılından bu yana kırtasiye işi yapıyorum.
Evet.
Çağlayan Merkez Mahallesi'nde 94-99 yıllar arasında muhtarlık yaptım. Çağlayan'da Esnaf Odası Başkanlığı yaptım. Çağlayan'da 10 yıl Okul Aile Birliği Başkanlığı yaptım. Bazı siyasi partilerde görev aldım.
Evet.
Şimdi ise yine arkadaşlar ve mahalle sakinlerinin teveccühüyle bana bir görev verdiler.
Teveccühü ile
Bunu takdim etmeye çalışıyoruz, uğraşıyoruz. Şu andaki görevimiz şu. Çağlayan'da muhtarlık adayları aşağı yukarı 5 tane adayımız var. Mevcut muhtarla beraber.
az, yani birçok mahalleye bakan da az yani.
Az tabii 3500 seçmenimiz var şu anda. Biz burada bir dönem muhtarlık yaptığımız için arkadaşlar bize bir görev daha vermeye çalışıyorlar. İnşallah burada da vatandaşımız teveccühüdür bu seçimde.
Tabii.
Neyin ne olacağı belli değil tabii. 5 tane arkadaşımız var. Kim nasıl bir tercih yapılacak bunu vatandaş bilir.
Bunu vatandaş belirler.
Ama yalnız şöyle bir şey var.
Sandıktan ne çıkarsa.
Ben buraya talip olmamdaki sebeplerden bir tanesi. Görev yaptım diyorum ya daha önce 94-99 yıllar arasında.
Evet.
Çağlayan'da asıl sıkıntının başında eski mahalle Çağlayan'da tek merkez mahalle vardı. Büyükşehir olduktan sonra 12 mahallenin birleşimiyle beraber tek mahalle oldu.
Tek mahalle oldu.
Tek mahalle olduğu için aşağı yukarı 3500-4000'e yakın, 4000 kilometre yakın yol ağımız var. Ve yüz ölçümü çok geniş olan bir yerdeyiz. Yani ilçelerde tabii yani burada bu mahalleleri bölüp vatandaşı rahat ettirmek önemli olan.
Aslında zor bir işe talipsiniz.
Önemli olan Çağlayan'ı en az 4'e veya 5'e artık o tabii ki plan proje işi, o bizim işimiz değil.
Tabii o devletin işi.
Belediye meclisinin işidir. Bu bizim işimiz ama biz talep edeceğiz.
Evet.
İnşallah bu talebimiz karşılık görür. Çağlayan bu 3'e 4'e bölünürse O zaman vatandaşımız her mahallede rahat etmiş olur. Yani eskiden 12 tane, biz demiyoruz 12 mahalle olsun ama en azından 4'e 5'e yapılması gerekiyor.
Evet.
Bu hizmetleri daha fazla almış. Ama bugüne kadar Çağlayan Belediyesi kapanıp Trabzon'da Ortahisar Belediyesi'ne geçtikten sonra bu 4-5 yıl içerisinde gördüğümüz kadarıyla yol ağımızda bütün betonlama ve asfaltlama %80 yapılmış vaziyette. Yapanlardan Allah razı olsun. Bundan sonra gelecek olan arkadaşımız, yani muhtar arkadaşımız, bunları takip ediyor. %20-25'i kalmış. Bunları takip edeceğiz.
Evet. Peki altyapı olarak kanalizasyon çok önemli.
Altyapı olarak Çağlayan'da çok eski rahmetli Hasan Emce'nin zamanından, işte daha önce belediye başkanlarımız var, Ahmet Reis ve Firar Bayrak'ın döneminde kalan tamamlanmamış kanalizasyon işlerimiz var.
Evet.
Çağlayan'ın merkezde bir kanalizasyon işi yapılmıştır. Hatta biz Ortahisar'a geçtikten sonra da bazı takviyeler yapıldı buna ama yetersiz.
Yeter.
Mahallelerimizde hiçbir zaman kanalizasyon yok.
Olma imkanı da çok zor zaten.
Yani şimdi tabii ki biz
Foseptik çukur kullanıyordur büyük bir ihtimalle.
evet, şu anda şöyle de bir şey var. Çağlayan'da öyle mahallelerimiz var ki iç içe. Yani o kanalizasyon işi yapılmadan da orada durma şansı yok. Vatandaş çok sıkıntı içerisinde.
Yani kümelenmiş evler var.
Küme evler mesela Gereli Mahallesi çok üstü üstüne aynı bir şehirleşmiş bir yer.
Şehirleşme gibi.
Evet, burada dedi, daha önce söyledik ki 12 mahallesi olan bir yer olduğu için fazla hizmet, Çağlayan Belediyesi çok geniş bir ağa sahip olduğu için fazla hizmet verememiş.
Evet.
Sebep bütçe meselesi. Bunu hepimiz de biliyoruz.
Evet, evet.
Ama dediğim gibi şu anda altyapısının bir tek yapılacak olan şey, suyu da TİSKİ zaten şu anda çalışmalar 4-5 senede yapıyor. TİSKİ şu anda çalış.
Su gitmeyen beldemizin, mahallemizin böyle mevcut olan yerleri var mı? Nereler var mesela su gitmeyen yerler?
Şu anda böyle bir su olmu gitmeyen yeri yok. Çok büyük bir çalışma her yerde var.
Her yerde su var yani.
Bu zaten şeyde de vardı. Yani eski belediye, Çağlayan Belediyesi döneminde de vardı.
Evet.
Şu anda kapsamlı bir çalışma var. Yani 4-5 yıldır hatta bu yukarı şeyden bir su geliyor. Sana 4. senesidir. Şu anda 12 mahalle dediğimiz mahallenin 12'sinde de su veriliyor şu anda.
Evet.
Yani mevcut olan suların haricinde yeni bir şebeke daha.
Yeni bir şebeke daha geliyor.
Şebeke, TİSKİ'nin başlatmış olduğu şebeke bu. Bir az önce söylediğiniz gibi bir kanalizasyon işi, sıkıntı orada.
Evet.
Bu mahallelerimizden bahsediyorum. Çağlayan'da kısmen yani kalmıştır.
Onlar da zamanla yapılır.
Onlar zamanında yapılacaktır. Ama Şu andaki Çağlayan'ın en büyük sıkıntısı söyleyeyim. Yani Çağlayan'da şu andaki sıkıntının temelinde yatırım sıkıntısı var Çağlayan. Biz her zaman beklediğimiz şey şu: merkezde iyi bir çalışma yapılması gerekiyor. Bunu da şu andaki belediye başkanı Ahmet Metin Genç'in Pelitli ile Çağlayan'ın dönüşüm projesini almış. Pelitli'yi tamamlamak üzere, bitmek üzere. Çağlayan'da böyle bir çalışma var. Şu anda şu ana yoldan Çağlayan, yani Cumhuriyet Caddesi dediğimiz yerden aşağısını
Çağlayan'ın mahallenin içerisinden
bu Cumhuriyet Caddesi'nden Trabzon'a, yani Ortahisar'a bağlı olan tarafında bir çalışma var.
ana yoldan Cumhuriyet Caddesi.
Buraların bütün çalışmalarını bitirmiş.
Evet.
Ahmet Başkan'la görüştüğüme göre diyor ki biz bütün yazışmaları ve sözleşmeleri yaptık, ödenek bekliyoruz. Yani burada bir dönüşüm projesi yapma düşünceleri var. İnşallah da başarırlar. Başarmazsanız zaten Çağlayan işte varış bir haldedir. Daha önce TOKİ'nin burada almış olduğu yerin şu anda atıl vaziyette duruyor. Yani herhangi bir şey yapılmamış bunun üzerine.
Evet.
TOKİ yapacaklar biliyorsunuz.
Yani TOKİ yapacak.
TOKİ daha önce burada bir proje yapıyordu, sonradan olmadı. Yani hatta TOKİ'nin almış olduğu yeri ben hatırlıyorum. 1,5 sene önce, belki 2 sene maliyeden geldiler, Ortahisar'a devrettiler burayı TOKİ.
TOKİ aracılığıyla.
Ahmet Başkan da, yani Ortahisar Belediye Başkanı da burayı şey yapacak. Dönüşüm yapacak olduğu için Ortahisar'a devredildi. Şu anda bir çalışma yapıldı. Bütün evleri, hepsinin tapuları bilmemleri yapıldı. Ama Ahmet Başkan'ın bize söylediğine göre ki ödenek bekliyoruz diye burada da bir dönüşüm yapılacak.
Evet.
Hatta yola cephe olacak. Yani böyle alt vaziyette Çağlayan'ın yola cephesi yok. Yani ana yola cephe olması gerekiyor.
Cephesi olması.
İkinci etap da yoldan yukarısını burayı yapmayı düşünüyorlar.
Etap etap. Birinci etap, ikinci etap.
Evet, öyle düşünüyorlar ama inşallah bu işi başarırlar. Çünkü Çağlayan'ın göbeğinde sıkıntı var.
Evet.
Yani köylerimizde olduğu kadar ise Çağlayan'da en azından biz her zaman bekliyoruz. Çağlayan eğer Ortahisar'ın bir mahallesi ise resmi kurumlardan bir kurum da burada olmasını istiyoruz.
Ne gibi mesela bir karakol mu istiyorsunuz? Jandarma var.
Jandarmamız var zaten. Şimdi resmi kurum dediğimiz bir ilçenin tabii ki Çağlayan'da en büyük sıkıntımız banka.
Yani banka mıdır?
Veyahut bir ATM. Yok böyle, bu Çağlayan'da böyle bir şey yok. Esiroğlu'nda var mesela. Ama Çağlayan'da biz yıllardır, hatta bizim muhtar da ilk başta biraz uğraştı bu konuda.
Evet.
Yani başaramadı, başaramadığının neden olduğunu bilmiyoruz. Ama Çağlayan'a en azından bir ATM gerekiyor. Çağlayan'da şöyle söyleyeyim dediğim herhalde 25 senenin üzeri 94-99 yılları arasında Çağlayan'da banka vardı.
İnsanların ufak tefek işleri oradan çözebilmesi.
Ziraat Bankası buradaydı. Ziraat Bankası kapandı. O zamanki zamanda anlattım 25 yıla yakın bir yer. O zamanki zamanda 800 adet emeklisi vardı. Bugün zannedersem 2800'den fazladır. Yani Çağlayan'da böyle bir ATM'nin olması gerekiyor.
Evet.
Bunu biz yetkililerimize her zaman söylüyoruz ve defalarca talep de ettik. Mesela Esirön'de böyle bir ATM var. Çağlayan'da olması gereken bir şey. 12 mahallesi aşağı yukarı geniş bir alana sahip olan bir yer. Bir de şöyle bir şey var. Şu anda kış mevsimi olduğu için şeysi yok. Ama yaz olduğu zaman bu nüfusun artma oranının %80. Bizde yaylalarımız var. Mesela yaylalarımıza buradan bir ikincisi
Yani affedersiniz hayvan pazarları da olurdu buralarda.
tabii hala devam ediyor hayvan pazarı. Hatta kiralık yerde yapıyoruz. Eski bizde daha eski muhtarın bir yeri var, orayı yapmış. Orayı kiralık olarak kullanıyoruz. Daha önce bir hayvan pazarı yapmaya çalıştık, olmadı. Bir de şu nereye yolu? Karayollarının buradan Yomra yolu üzerine yapılan bir karayolu var.
Evet.
Yomra bağlantı bir yolumuz var.
Yoluna bağlantılı bir yol.
Defalarca biz müracaat ettik. Hatta Büyükşehir Belediye Başkanı Orhan Fevzi Gümrükçü ile görüştük. Karayolları Genel Müdürlüğü'nden bu işe şu yazı yazdık, valiliğe yazdık ama olmadı. Çağlayan'da herhalde 70 senelik, 80 senelik hala bir tek şeritli bir köprüden geçiyor. Şimdi Çağlayan'da böyle bir karayolu yapılırken hala bekliyoruz. Yani efendim şimdi ödenek yok diyorlar. Biz bekliyoruz, bir köprü yapacak. O zaman köprümüzü yapsınlar. Çünkü buradan arabalar kontrollü geçiyor. Özellikle Çağlayan'da en büyük sıkıntı bu köprü. Orada trafik kazası bunun yüzünden oluyor. Çünkü köprünün yetersizliğinden. Gelen arabalar karşıda bekliyorlar ya da bu tarafta bekliyor zaman dar alanda bekliyorlar. Şu anda zannedersem hala çalışmalar devam ediyor. Çağlayan'da bir köprü yapacaklar. Köprüyü ne zaman yapacaklar? Karayolları tamamlandığı zaman. Şu anda karayolların tamamlanma şansı da yok. Niye? Ödenek yok diyor. Çalışma durdurulmuş Çağlayan'da.
Evet. Yani bunlar hükümet ilerleyen zamanlarda yapabilecek inşallah.
Tabii bunlar bizim tabii taleplerimiz. Çağlayan için çok geçerli, önemli olan şeyler diyoruz ya. Şu anda iki tane araba geldiği zaman iki tane araba karşıda yan yana geçemiyor bu arabalar.
Evet, köprüyü anladık. Köprü problemi başlı başına bir problem diyorsun.
Köprü net, tabii başlı başına bir problem yani köprü.
Peki asayiş konusunda jandarmamız var ama şehrin içerisinde, şehir diyorum çünkü eskiden burası bir beldeydi. Mobeseler var mı? Mobese kameralar güvenlik için.
Mobesamız yok, mobese kameralarımız yok. Şu andaki bundan bir hafta önce şeyler Bir çalışma yaptı muhtar. MOBESE'leri kuracaklarını söylediler. Yalnız böyle bir çalışma var.
Evet. Evet.
Bir de Çağlayan'a en azından eskiden bekçilerimiz vardı bizde. 3 tane bekçimiz vardı. Şimdi yok.
Şimdi jandarma var diye mi bekçi yok?
Şimdi jandarma var. O zaman da jandarma vardı. Jandarma bekçinin yerini tutmaz. Jandarmanın görevi ayrı, bekçinin ayrı.
Tamam, o zaman siz seçilirseniz bu müracaatlarını yaparsınız.
Yaşıyoruz. İnşallah bu işe, tabii ki biz bunu takip edeceğiz.
Takibini yaparsınız.
Biz Çağlayan'da diyorum ya, daha önce 3 tane vardı. En azından Çağlayan'a bekçinin olması gerekiyor. Çağlayan geniş kapsamlı bir yer. Mobese dediğiniz yer çok güzel bir şey. Çünkü az önce geçen gün gene görüşürken hırsız olayı Çağlayan'da çok oluyor. Neden? Köylerimizde çıkış yerlerimiz çok. Mesela adam hırsızlık yaptığı zaman yol ağımız çok olduğu için her taraftan çıkma şansı var. Şu anda
Giriş ve çıkış Çağlayan'a fazla yol oluşu nedeniyle.
tabii şu anda işte muhtar daha önce böyle bir şey çalışmaları vardı. Bu bütün bölgeyi MOBESE'den donatacaklarını söylediler. Ama biz de takip ediyoruz.
Evet. Evet, başka size göre eksik olan ne?
Yani bize göre eksik olan fazla bir şey yok gerçekten. Fakat burada muhtarın da yapacak olduğu bir şey yok. Muhtarın yapacak oldukları belli. Bu köy yolları, bu köylerimizi böleceğiz. Bir. İkincisi, bu köy yollarımızda, yani köy diyoruz ama biz köy statüsünde bir mahalleyiz. Bu işin %80'i böyle.
Evet.
Yapılan yolların tamamlanması, çünkü %80 az önce söylemiştim. %80'in haricinde %20-25'leri var. Bir de yeni yapılan yollarımız var. Bu yolların.
Onların da belki altyapısı, üst yapısı yapılacak.
Tabii şimdi bunları takip etmemiz gerekiyor. Takip etmemiz gerekiyor ki zaten biz söyledik ya daha önce bir Ortahisar Belediyesi bunları yaptı. Yani Allah razı olsun 5 senede yaptı bunları.
Evet.
Daha önce hiçbir beton yolumuz, böyle bir şeyimiz yoktu yani. Asfalt bir ana yolumuz vardı. O da çok bozuktu yani yollarımız.
Hı hı.
Ha, yapılan şey Allah razı olsun. Daha fazlasını istiyoruz yani.
Tabii ki yani.
Ama biz bunları takip edeceğiz. Ben bu işe yabancı da değilim. Az önce söyledim. Bazı siyasi isim vermek istemiyorum. Ben yıllardır siyasetin içerisinde de çok çalıştım. Bu resmi kurumları
Yani siz şimdi muhtarlığa adaysınız. Muhtarlık da yapmışsınız.
ben
Muhtarlığa aday olan insanların tek bir siyasi görüşe hitap etmediği bir gerçek yani.
yok asla, herkes bir siyasi görüşü vardır ama muhtar ayrı bir şey.
Muhtarı seçecek olanların tabii aynen.
Nasıl belediye başkanı seçiliyor, rozetini çıkarıyor. Muhtar da
Bütün siyasi görüşlere
aday olduğu güne ben mesela o partide istifa ettim, aday oldum.
evet.
Yani burada bir sıkıntı yok. Ama Hizmet çok önemlidir. Hangi parti gelirse belediye başkanı gelirse ben ondan çalışırım. Orada bir sıkıntı da yok.
Yani devlette devamlılık vardır.
Ya evet, bizde siyasi görüşü ne olursa olsun insanların, biz onlara siyasi görüşünden dolayı böyle bir şey veremeyiz.
Evet.
Bu bizim şeyimiz değil. Çünkü bizim işimiz hizmet yapmak.
Tabii yani 3500 seçmeni olan bir mahalleye hizmet yapmak kolay da değil.
Yani tabii, tabii, tabii çok ya dağınık bir şeyimiz var. Yani akşam cenaze, evet, herkesin bildiği şey.
Karadeniz bölgesi dağınık bir yapıya sahip.
Mesela akşam bir cenazemiz var. Okçu Mahallesi bir genç bir arkadaşımız vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Oradaydım. Emin olun bir Ortahisar Belediyesi orada mahallenin orada bir yol yapıyor. Yani elektrik de kesilmiş. Ne oldu sorduk. Dedi ki aşağıda bir dönüm yer koptu aşağı. Niye? Oradan yol yapacak adam. Şimdi yol yaparsın. Yap, işte kopar. Yapmasın, yapmadı derler. Onun için Çağlayan ve Karadeniz bölgesinin bu sıkıntıları var.
Evet.
Yani çok dağınık ve dik yamaçları olan bir yer. Oradan yolu geçirmek mecburiyetindesin.
Evet.
Onun için tabii çalışacaksın. Çalışmadan da olmuyor. Ama bana mühürleri verirler nasıl olsa muhtar oldum aşağı oturayım. Böyle bir dünya yok yani. Kimse de sizi aşağı oturtmaz.
Öyle bir dünya yok. Yani <laughs>
Çünkü haklı olarak vatandaş sizden bir şey bekliyor. Vatandaşın beklentisine cevap vereceksin.
evet. Siz tek başınıza değil bir ekip olarak yola çıktınız.
Vatandaş her yerde haklı.
Azalarınız olacak olan insanlar da var.
Ağızlarımızı belirledik.
Eğer bir sakıncası yoksa isimlerinden de zikredebilirsiniz.
Yok, ağzalarımızı belirledik. Ben hatta görsel olan yerlere, bütün bu mahallelere de astık. Ben ağzalarımdan iki tane emekli öğretmenimiz var.
Evet.
Diğer yerlerde de şeysini de gösterebilirim. Onun için fotoğrafını da alabilirsin.
Birisi benim komşum.
İki tane emekli öğretmenim var. Daha önce şeye dikkat ediyordum. Çünkü ben Çağlayan'da ikamet yaptığım için merkezde vatandaşın ağızları bulmakta zorluk çekiyordu. Yani ben o zaman da hatta diyordum ki ben böyle bir yere talip olursam Çağlayan'ın merkezinde iki tane ağzam olacak diye. Bunu bana dediler ki gerek yok. Gerek var olduğunu şunun için vatandaş geliyor Çağlayan'a, muhtara bir evrak mühürlesi. Evrağı mühürledim. Ağza imzalatacaksın. Ağza nerede? Çünkü 12 mahalle çok dağınık bölge olunca ister istemez Okçu'dan bir tane aldın. Başkurt'tan bir tane aldın. Çakırca'dan bir tane aldın. Şimdi adam git Okçu'daki adamı bul imzalat.
Evet.
Böyle bir şey yok. Ben Çağlayan'a iki tane ağza yazdım listeme ki merkezden vatandaş onları bulsun, işlerini görsün diye.
Merkezden rahat ulaşabilsin diye.
Tabii ulaşmak için. Ben bunu daha önce yaptığım için bu konularda biraz tecrübem <laughs> olduğu için bir şey çok düşünüyorum. Bana çoğu arkadaşlar ya Çağlayan'a ne gerek var diyenlere ben bunları her zaman söyledim. Siz bulabilecek olduğunuz için ben bunları yazdım bunu. Yoksa ben diğer mahallelerden oy almak için oradan da alırdım insanları. Onun için Çağlayan'da benim ağzalarım İki tane emekli öğretmen var. Bir tane çalışan arkadaşım var. Yani isimlerini de verebilirim aslında. Resimleri de var, onu çekebiliriz.
Yani o isteyen isimlerini de bulur bir şekilde.
Bulur tabii. Her yerde var zaten. Bütün mahallelerimizde var.
Evet.
Bunları açık açık beyan ettik. Diğer arkadaşlarım da var. Arkadaşlar da çalışıyor. Onlara da başarılar dilerim. Ben etlem tırnak gibiyiz. Yani burada bizim burada birbirimizden sıkıntımız da yok.
Tabii yani
Yani ben şurada çay ocağım da var.
bu bir yarıştır.
Orada oturup muhabbet ediyoruz.
Yani yarışta
Hatta az önce siz gelmeden önce ağzanın bir tanesi diğer arkadaşı diyor ki ya burada oturup muhabbet ediyor.
evet
Bazı arkadaşların aralarını şey. Halbuki bir yerlere talip olmak kavga etmek demek değil.
değil.
Husumetle birbirimize bağlı olmak değil. Bir yerlere talip olmak, vatandaşın huzuruna çıkar. Bunu en iyi kim yapıyorsa vatandaş onu
Herkes kendi yapacaklarını anlatır.
Vatandaş da tercih eder.
Vatandaş da teveccüh eder ya da etmez.
Tabii vatandaşın tercihi bunlar zaten. Biz vatandaşın her zaman teveccühünü şey yapıyoruz. Biz Çağlayan'da hepimiz burada yaşıyoruz.
Evet.
Yapacak olduğumuz hizmetleri Çağlayan için yapıyoruz. Allah bize bugün vermiş olduğu bugün sağlıkla beraber hizmet yapmaya çalışacağız. Bir de Çağlayan'da geri talep ediyorum. Çok yazışmamız da var da o ki şey yapacaksınız. Çağlayan Maçka hattında otobüs durağı olmadığı için vatandaş bizden çok şikayetçi.
Tabii ulaşım çok önemli.
Ulaşım. Yani vatandaş diyor ki otobüs durağımız yok. Yani Trabzon cephesine giden de var da Maçka cephesine giden yok.
Maçka'ya doğru yok.
Bizim bu Çağlayan'da arka tarafımızdaki 2-3 tane mahallemiz Maçka'ya bağlı olduğu için vatandaş bütün işleri orada görüyor.
İstikametinde.
İster istemez oraya bağlı adamın.
Evet.
Toprağı da oraya bağlı, tapusu orada, nüfusu orada. Çağlayan'da yolun kenarına gittiği zaman orada bir durağa ihtiyaçları var diyorlar arkadaşlar ve bu da doğrudur.
O nedenle araca ihtiyaç var ulaşmak için. Evet. Ben teşekkür ediyorum muhtarım.
Geldiğiniz için ben de teşekkür ederim.
Önümüzdeki programlarda seçilirseniz yine sizleri isteklerinizi, dileklerinizi bu kanallar vasıtasıyla insanlara ulaştırmaya çalışırız.
İnşallah.
Son sözleriniz, seçmene neler söyleyeceksiniz?
Seçmene söyleyecek olduğum bir tek şey var. Önemli olan Çağlayan'a hizmet yapacak olan arkadaşımı seçmeleri. Hiç önemli değil. Bu seçmen kime karar verse ben bu seçmenin vermiş olduğu karara saygı duyarım.
Mutlaka.
Ama şöyle bir şey var. Tabii ki herkes ister kendisini seçilmesini. Ben de isterim ki vatandaşı beni tercih etsin.
Tercih et.
Tercih etsin ama her zaman Seçmen haklıdır. Ne yaparsa seçmenin boynumuz kıldan incedir. Ve bütün arkadaşlarıma da başarılar dilerim.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür edeyim.
Sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki programlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın ama her ne olursa olsun kendinize has bakın. Allah'a emanet olun.